Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Şu an dolumunu yapmış olduğumuz cihaz işaretli olan bölgeden dolumu yapılıyor. Duman kaçak test cihazı kullanıma hazır. Pratik bir şekilde, çok çabuk bir şekilde daha doğrusu bebek yağı ile dolumunu yapıyoruz. Akünün kutup başlarına bağlıyoruz. Kırmızı olan her zaman artı, diğeri eksi kutup başına bağladıktan sonra cihazımızı çalıştırıyoruz ve cihazımız bizim için duman üretmeye başlıyor. Motorun yağ çubuğunu çekiyoruz. Yağ çubuğunu alarak buradan duman test cihazımızı bu şekilde içeriye veriyoruz. Bakalım sonuç ne çıkacak? Aracın tüm hücrelerine bu duman yayılarak kaçak olan bölgelerde bize yardımcı olacak. Duman kaçak test cihazı genellikle motorlu araçların egzoz ve hava emme sistemlerinde olası kaçakları belirlemek için kullanılan, tespit etmek için kullanılan bir cihaz. Motorun verimli çalışması ve sistemin düzgün çalışmaması durumunda bize yardımcı olacak. Bu cihaz genellikle sisteme duman veya hava basıncı uygulayarak çalışmakta. Bize kaçağı ortaya çıkartacak. Sistemde herhangi bir kaçak olup olmadığını kontrol edeceğiz ve daha sonrasında bu sızıntılar tamir edilerek ortadaki problem giderilmiş oluyor. Evet, şu an hala beklemedeyiz. Bu yaklaşık bir 3 dakika sürüyor. Bakın motor üst yağ dolum kapağının oradan gelmeye başladı. Kontrolümüzü gerçekleştirdik. Ve devamında da egzozdan da kontrol ediyoruz. Ayrıca bu cihazı egzozdan da bağlayıp oradan da egzoz sistemindeki kaçakları tespit etmemizde kullanılabiliyor. Yani pratik bir cihaz ve nihayetinde bize aracımızda bir sızıntı olmadığını gözlemliyoruz. Hava filtresinin oradan gelmeye başladığına göre tüm hücrelere ulaştık demektir. Hava filtresinin oradan bu duman kaçağının gelmesi de bir anlamda normal sayabileceğimiz bir durum. Çünkü hava filtresi biliyorsunuz ki araçlarda tam muhafazalı bir durumda değil. Bundan dolayı oradan duman gelmesini normal olarak görüyoruz. Bu cihazla yapmış olduğumuz işlemlerde bu tür kaçakların erken tespiti için çok önemli bir yer tutmakta. Motorun işte performansını düşmesine engel olacak tüm durumları aynı zamanda tespit etmiş oluyoruz. Bakın yine havalandırma bölgesinden, yani hava filtresi bölgesinden dumanı görüyoruz ve şu an aracımızın önemli olan noktalarından herhangi bir problem olmadığını aracın alt kontrollerinden de teyit ederek egzoz sistemini özellikle teyit ediyoruz. Herhangi bir kaçağımız yok.
Motorun altından da yapmış olduğumuz kontrollerde motor kaçağı ile ilgili herhangi bir problem görülmedi. Gayet sağlıklı.